Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Toptancı Hal Kompleksi içerisinde yer alan Münir Özkul Kreşi'nde otuz Ağustos Zafer Bayramı coşkusu yaşandı. Türk bayraklarıyla donatılıp miniklerin şarkı söyleyip dans ettiği kutlamada Başkan Seçer miniklerin bayram coşkusuna ortak oldu.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer okulumuza giriş yapıyor. Hoş geldiniz başkanım.
Ali Yeşilok, Hamza Özbek.
Hepiniz hoş geldiniz.
Şanlı Türk tarihinin önemli bir günü. otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır düğünü. Hiç, hiçbir Türk unutmaz bu şanlı günü. Zafer ille de bizimdir, kutlayalım bugünü.
Uzun süredir çocuklarımızı ziyaret edemiyordum. Onlar da, hocalarımız da herhalde bizleri özlemişlerdir diye geldim bugün. Bayramınız kutlu olsun. Ülkemizin tarihinde çok önemli bir gün. Daha sonra Cumhuriyet ve onun kazanımları, birey olma, hukuk devleti olma, birer eşit yurttaş olma haklarının bu ülkede yaşayan her insana, her bireye tanınması gibi çok değerli, çok önemli, çok demokratik, özgürlükçü anlayışta bir yapıya bürünmenin aslında kilometre taşlarının döşenmeye başlandığı bir gün olarak ben değerlendiriyorum. Biz de teslim aldığımız bu yoldaki bu bayrağı onurumuzla, şerefimizle, bu ülkenin onurlu bir yurttaşı olmanın verdiği gururla taşımaya çalışıyoruz. Sizlere, çocuklarımıza, geleceğimize, her şeyimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Hepimizin okul hayatında, hatta yaşantısına yön çizen insanlar olmuştur, öğretmenler olmuştur. Onları saygıyla yad edelim. Bizim için çok değerli görev yapıyorlar. Aslında toplumsal bir görev, bir kamu hizmeti yapıyorlar. Bunun da bilincinde olmak lazım. Öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Eğitmenlerimize teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızı iyi birer birey, iyi bir yurttaş, iyi bir insan yetiştirme gayretlerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önemlisi çocuklarımızın iyi bir insan olmaları için temelleri atın. Bizim sizden öncelikli istediğimiz bu. Birbirlerini sevmeyi, saymayı, kimsenin hakkına yan gözle bakmamayı, kimsenin hakkını yememeyi, yardım etmeyi, yardımlaşmayı, hoşgörüyü, bu temel insanlık prensiplerini öğretmenizi öncelikle istiyoruz. Daha sonra öğretim gelir. Okuma yazmayı da öğrenirler. Matematiği de öğrenirler. Kimyayı da öğrenirler. Yabancı dil de öğrenirler. Onlar gelir. Ama öncelikle topluma faydalı, insanlığa faydalı bireyler olması için çok sağlam temel atalım. Bu ülkeyi bu çocuklarımız çok daha iyi yerlere getirecek inşallah. Eğitimle. Ailelerimizden son derece medeni diyaloglar kurabiliyorlar. Bizim için bu çok önemli. Bu konuda bana söyleyeceğiniz bir şey varken, varsa bulmuşken söyleyebilirsiniz, hiç çekinmeyin. Biz vatandaşla aramızda mesafe olsun istemiyoruz. Ben başkan olabilirim. Başkanlık şurada kalsın. Mevkiler, makamlar, şan, şöhret, para, pul bunlar geçici. Ben bir insanım. Bunu unutmayın. Ben önce bir insanım. Sizin babanızım, abinizim, kardeşinizim. Beni nasıl görüyorsanız vatandaş olarak öyle tasavvur edin. Bu anlayıştaki bir belediye çalışanının da, bu anlayıştaki bir başkanın yönettiği belediyenin çalışanı da bu anlayışta olmak zorunda. Onun için benim mesai arkadaşlarıma da ben hep bu telkinde bulunuyorum.
Neşeli yüzler bakıyorum nasıl? Harika görünüyorsunuz.
Bugün burada otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılını coşkulu bir şekilde velilerimiz, çocuklarımız, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer ve protokol katılımıyla coşkulu bir şekilde kutladık. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde çocuklarımızın coşkuyla, sevinçle geçirdikleri keyifli bir gün oldu.
Güzeldi, oğlumun ilk bayramı, heyecanlıydı. Güzel geçti. Mutluyum. Çok memnunuz kreşten, öğretmenlerden. Oğlum da çok seviyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Her sabah bu şekilde bak bırakıyorum oğlumu.
Annelere yardımcı oldukları için onlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çalışan annelerin eli kolu oldular, gözü, her şeyi yani. Çok memnunum. Çok öğretmenlerimiz olsun, eğitimcilerimiz olsun, başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Çocuğumun bu güzel günlerinde burada ona eşlik etmeye çalışıyorum. Onun güzel gösterileri, hazırladıkları koreografileri hep beraber izleyeceğiz umarım. Özellikle anne baba çalışan velilerin yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi çocuklarımızı güvenli yere bırakma problemi. Bunu çok doğru ve kesin bir şekilde çözdüğü için ve doğru lokasyonlara yerleştirdiği için kreşlerimizin konumlarını kendisine teşekkürlerimi sunarım.
Bir sürü etkinlik yaptım. Mutluyum. Eğlendim. Dans ettim. Oyun oynadım arkadaşlarımla. Atatürk'ü çok seviyorum ben. Etkinlik yaptık.
Ee, dans ettik. Ee, bayrak salladık. Şiir okuduk. Ee, kek yedik. Limonata içtik. Atatürk'ü çok seviyorum. Şiir okudum, dans ettim, mutlu oldum. Ee, şiir okudum, dans ettim. Ee, kreşi seviyorum, bayramı seviyorum. Ee, Atatürk'ü de seviyorum.